Şehir ekranından hepinize merhabalar efendim. Bugün de yeni bir hayat mektebinde yeni bir konuğumla sizlerle birlikteyiz. Allahu Teala öğrenebilen bir zihin, öğrendikleriyle gelişen, geliştiği zaman daha iyi anlayan, daha iyi yaşayan kullarından eylesin inşallah. Bugün de çok değerli yazar, romancı bir e, konuğum var. Şule Köklü hanımefendi. Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
İnşallah iyisinizdir, afiyettesinizdir.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Tabii ki harikayım. Çok şükür.
<laughs> Allah'a şükür olsun.
<laughs> e, hayatta olmamızın hakkını verebilmeyi nasip etsin Rabbim.
Amin. İnşallah.
Var edilmenin ki en büyük değer, en büyük kıymet, e, sağlıklı olmanın, bugüne gelebilmiş olmanın hakkını veremeyiz ama Rabbim verdiğimiz kadarını daha iyi e, yapabilmek kaydıyla kabul buyursun inşallah.
İnşallah.
Efendim, Şule Köklü kimdir, nedir, ne yapar, nelerle meşgul olur? Sorularıma geçmeden önce, çünkü ben e, sizi yıllardır tanıyorum ve çok özgün, çok orijinal, insanı böyle hevese getiren, insanın e, ne bileyim ya ben de bir işin ucundan tutayım ya bu ne güzelmiş, ben de katkıda mı bulunsam, ne yapsam, ben de mi böyle bir şey adım atsam dedirtecek derecede insanı heyecanlandıran çok güzel meşguliyetleriniz var. Onlardan biraz söz ederseniz ben gerçek soruma başlayacağım inşallah.
<laughs> Evet. Çok teşekkür ediyorum öncelikli olarak beni davet ettiğiniz için.
Rica ederim. Estağfurullah.
Şule Köklü kimdir sorusu sanıyorum en zor cevabını verdiğim sorulardan bir tanesi. Çünkü Şule Köklü gerçekten kimdir? Bunun cevabını ben de arıyorum. Ve sanıyorum çok da zorlanıyorum. Kaldı ki aslında hem İslami literatürde hem de bütün dünyanın söylediği bir söz vardır. Kendini bil. Kendini bil de bilmek kolay mı? Çok zor. Ama yine de tabii ki bir cevap vermem gerekecekse uzun zamandır neredeyse artık simetri oluşturacak derecede İstanbul'da yaşamaya başladım. Hikayem aslında benim e, Galu Bela'yı saymazsak Sivas'ta başladı. Yaklaşık yirmi dört yaşıma kadar Sivas'taydım. yirmi dört yirmi beş yaşına kadar. Daha sonra İstanbul'a geldim. E, köyle başlayıp e, büyük bir kentle devam ediyorum.
Tabii e, işte kimdir sorusu <laughs> gerçekten zor. E, her şeyden önce bir kulum. Yani döndük dolaştık buraya geldik. Yani kul olmak. Çünkü insanın acziyetini her geçen gün o kadar derinden hissediyorum ki her şey bizi acziyete götürüyor. Ve acziyeti gördükçe de Allah'a yöneliyorsunuz. Çünkü aciz olmayan tek şeyin o olduğunu görüyorsunuz. Çünkü mesela ben romanlara yazarken tabii birçok şeyi daha derinlemesine seyretmek zorunda kalıyorsunuz, temaşa etmek zorunda kalıyorsunuz. İnsan yavrusunun bütün yavruların içinde en aciz olduğunu da gördüm mesela. Doğuyorsunuz ve bir insana muhtaçsınız. Bu muhtaçlık uzunca bir süre devam ediyor. Yani bir örümcek yavrusu işte dünyaya geldiği anda yürümeye, hareket etmeye ve kendi başına bir yerlere gidebiliyor. Bir at yavrusu tay ayağa kalkıyor hemen. Bir kuzu, bir kedi, yani belki biraz daha onların süreçleri tabii ki var ama bize göre kısa. İnsan yavrusu acziyetle başlıyor, acziyetle devam ediyor ve döngü hatta başladığın yere seni tekrar getiriyor. Onun için ben Şule Köklü kimdir sorusuna aciz bir kul olarak nitelendiriyorum. Ama tabii bir taraftan da bize verilen görevler var. Yani varoluşumuzun bir sebebi var. O da kulluk. Yani gerçekten bunu çok önemsiyorum. Kulluğu, e, ibadetler zaten olmazsa olmaz. Yani Rabbim eksiklerimizi de kabul etsin. Fakat bir de insan olmak tarafı var.
Amin.
İnsan olmak tarafı benim için işte varoluşun en önemli unsurlarından bir tanesi. Köyde bir başkaydı insan olmanın e, bana görev olarak yükledikleri. Kente geldim daha farklı. Mesela çok çok affedersiniz.
Estağfurullah.
Bir e, köyde e, bir köylü yere tükürebilir ama kentte tüküremez. Çünkü kentin kendine ait bir kültürü vardır. Onun da dışında toprağı kapatmıştır asfalt. Ve sen toprak almaz. Ama bir köylü e, toprağa tükürdüğü zaman orada her şeyi kabul eder. Yani kaldı ki köylünün çöpüyle kentinin çöpü de aynı şey değildir. Onun için asfalt olan bir yerde kend, yani çirkin görünecek bir şeyi sen yere atamazsın da tüküremezsin de. Onun için e, tabii burada da bir taraftan köy kültüründen gelip kent kültürü, ikisinin arasında varoluşumu devam ettirmeye çalışıyorum. İnşallah Rabbim en iyi e, merhametiyle bize muamele etsin ve e, şefkatiyle de bizi kabul etsin.
Amin inşallah. Şu anda siz e, roman yazıyorsunuz. Kaç romanınız var?
Dört oldu. Beşincinin yolculuğu da başladı inşallah.
Hadi hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok özgün bir diliniz var. Çok farklı yaklaşımlarınız var. Bu da sizi farklı bir yere koyuyor. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ama sizin sadece roman yazmanın dışında başka meşguliyetleriniz de var.
Onlar nelerdi?
Aslında e, meşguliyet insan doğduğu anda hep meşgul olur ya. Yani meşguliyet aslında Allah'ın bize verdiği bir lütuf. Ben e, gençler geliyorlar. Bazen e, stresler oluyor, sıkıntılar oluyor. Ne bileyim işte bilirsiniz e, yetişkinle gencin problemleri birbirinden siz de takdir edeceksiniz. Çok farklı oluyor.
Tabii ki.
E, çünkü problem çözmede bazen yetersiz kalabiliyor gençler. Onun için onlara diyorum ki bakın hangi problemle karşılaşırsanız karşılaşın, meşgul olun. Meşgul edin kendinizi. Bir dakika bizim boş anımızın olmaması gerekiyor ki biri birini kapatsın. Çünkü içinden çıkmaya çalıştığımız problemi bir noktada bazı şeylerle meşgul edip parçalamamız gerekiyor. Yani önce iri parçalar, daha sonra onları minik minik parçalara, çünkü minik minik parçalara böldüğünüz şey parçalanmıştır. Onun için e, bu şekilde e, ben de aslında meşguliyetim öyle başladı. Yani çocuk doğduğumuz andan itibaren oyunla başlarız. Annemizle başlarız. Sonra oyunlarla devam ederiz. Daha sonra işte e, bir şaşırırız. Etraftan sürekli topluyoruz çünkü bir sünger gibidir bizim çocukluk e, şeyimiz. E, daha sonra e, işte tabii benim biraz eğitim e, şeyim, e, serüvenim biraz farklı. E, örgün eğitimin içinden gelmedim. E, aslında onun hikmetini de bugün görüyorum. Ve Allah'a da hamd ediyorum. Diyorum ki, şimdi gençler belki beni seyredecekler. Gittiğim yerlerde de söylüyorum. Hayır diyorum, örgün eğitimi eleştirmek için söylemiyorum. Kaldı ki eleştirebilirim. Fakat Allah benimle aslında alternatif bir eğitim sistemi daha olabilir gösterdi. Yani okuldan kopmuş bir gencin bir süre sonra yeniden bir başka yoldan yoluna devam etmesi. Yani A yolu da var, B yolu da var, C yolu da vardır. İnsanlar denemelidir. Yani bu A yolu iyidir de B yolu kötüdür diyemeyiz. Şimdi ben eğitim altıncı sınıfta okulu bıraktım ki okuyan bir ailenin içinde olmama rağmen daha sonra yaklaşık dokuz yıllık bir ara verdim. Fakat bu arada gerçekten e, belki de benim hayatımı şekillendiren o boşluk dediğimiz o eğitimden koptuğum dönemdi. Çünkü orada bir travmatik bir süreç yaşadım. Çünkü okulu bırakmıştım ve sonradan acaba demeye başladım. Ailemin de bana devam etmemle ilgili şeyleri vardı, telkinleri vardı. Fakat hayır, bir ortaokul vardı ve ben benden bir sınıf aşağıdaki arkadaşlarımla yola e, olmadan yola devam edemezdim. Bir, bir şekilde Rabbim orada yolumu kesti. Fakat aslında başka bir yola beni sevk ederek bugüne ulaşmama nasip edecekti. Hikmetini bugün görüyorum. Onun için sabretmek gerekiyor. Biraz beklemek gerekiyor bir şeyleri görebilmek için.
Ee, o arada ben tabii kütüphaneyle yolum kesişti. Ciddi bir kütüphane yolculuğum oldu. Hatta geçen günlerde doksan yaşında yaklaşık bizim kütüphanenin, Zara Halk Kütüphanesi'nin müdürü beni arıyor. Diyor ki ben adam olacak çocuğu bilirdim diyor. O zaman sen hep gidip gelirdin. Fakat diyemedim. Yani her gelişimde bazen bana kızıyordun. Her gün her gün günde üç kez kütüphaneye gelinmez diye. Fakat kütüphanede başlayan hani, meş hani meşguliyetleriniz nedir, uğraşlarınız nedir'in cevaplarını veriyorum. Ee, kütüphane ve daha sonra kütüphaneden bazen bana kitap vermezlerdi. Ve ben gerçekten çok büyük bir üzüntüyle dönerdim. Çünkü çok az bir sayfam kalmış, on sayfa. Evet, evimizde okuyan bir baba var, ablalarım var, abim var ama e, kütüphanemiz demek yetersizdi çocuk açısından. Onun için kütüphaneye koşuyordum. Kütüphanede kitap alamadığım zaman büyük bir üzüntüyle geri dönüyordum eve. Fakat beni Kızılırmak'ın şırıltısı yakalıyordu. İşte tabiat. Kitap yoksa tabiat. Çünkü burada dokunacak bir şey var, burada dokunacak bir şey var. Orada ya bir rüzgarın sesi beni yakalıyordu ya bir ırmağın, bir e, iyi ki sulak bir yerde yetiştim. Yani su Allah'ın belki de dünyaya gönderdiği en güzel lütuflardan bir tanesi. Her şey birini birinden ayıramayız ama su benim için çok önemli.
Varlığın e, temeli diyebiliriz yani hani e, yaratılan ilk madde ya da e, nimet olarak da zikrediliyor.
Evet. Değil mi su?
Evet, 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 evet.
Sizi bir damla sudan yarattım diyor ya Allah Teala. E, bir taraftan şeyi e, de şimdi oraya bir virgül koyayım. Bu sene e, sonbaharda Sivas'a gittiğim zaman çok sessiz bir yerdedir evim. E, sonbahar olduğu için yapraklar da baktım ağacın dalında on on beş tane kurumuş, böyle artık canı çekilmiş, her an düş, düşecek yapraklar görüyorum. Fakat o yapraklarının rüzgar var ve dedim ki gidip ona yakın bir yerde duracağım, gözümü kapatacağım ve inşallah o yaprağın birinin dalından ayrılış çıtırtısını duyacağım. O sesi yakalamaya çalışıyorum.
Çok ilginç.
Evet. Fakat orada bir şeyle irkildim. Bilmiyorum yani belki benim kendi şeyim de olabilir. Yani o derinleşmeden duyduğum bir ses de olabilir. Fakat çok yoğunlaştım şeye, sessizliğe ve oradaki sese. Fakat bir süre sonra benim vücudumda sanki sistemlerin uğultu sesi. Şimdi o uğultu sesi beni ürpertti. Yani bir canlı olarak, bir insan olarak kaç tane sistem çalışıyor ve bu kadar sessiz. Ve o kulağımda belki da hani atar damarımın sesini duymuş olabilirim. Puf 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 sesini duymuş olabilirim. Veya damarlardaki akan kanın akış sesini duymuş olabilirim. Fakat bir an ürperdim. Yani çok ciddi bir sistemin çalıştığının farkına vardım. Dolaşım sistemi çalışıyor, sindirim sistemi çalışıyor ya o kadar çok sistem çalışıyor ki vücudumda. Fakat o kadar sessiz.
Ve bekledim. Gözümü açtım, biraz böyle bir etrafa baktım. Daha sonra sesimi e, tekrar gözümü kapattım ve gerçekten o dalın oradan, yaprağın dalından kopuşunu e, hissettim. Düştü bir tanesi ve ben onu geriye döndüğüm zaman havada yakaladım. Oh. Bu benim için çok muhteşem bir şeydi. Yani aslında o yaprak öldü. Dalından düştü ve öldü ama yeniden dirilecek. Şimdi e, bir romanda şöyle bir cümle vardı. Kar uyutur, köz öldürür. Şimdi kar uyutacak ya onları. Aslında bize ne kadar büyük şeyler var orada. Yani gösterilen ne kadar çok şey var. Diyor ki ben bu ağacın bütün yapraklarını aldım. Aynı ihtiyarlamak gibi ve artık o ölü gibi. Aslında biz de ölü gibi, ölü gibiyiz. Toprağın altına koyuyor, konuyoruz ama ölen bedendir. Ama ruhu hala yaşıyor. Onun için ölüme bizim bakışımız tabiatta kaç kez tekrarlanıyor. Kaç kez tekrarlanıyor. Ve Bozkır da bunu seyretmek için, hani Bozkır'ın insanlarında aşıkları çoktur, ozanları çoktur ya. Çünkü sürekli ölüm ve diriliş arasında gider gelirler. Bozkır size bunu sürekli gösterir. Bununla iç içe olan bir insan da ister istemez var olmayı daha çok fazla görür ve üzerine düşünür. Yani e, kütüphane, tabiat, e, daha sonra tiyatrolar, sonra da tekrar eğitime dönüş. Eğitimle birlikte e, lise, ortaokul, lise, arkadan üç fakülteyle devam eden bir e, eğitim süreci. Daha sonra Ali Ural hocamla tanışmam ve on iki yıldır da onun tedrisatındayım.
Hay maşallah.
Şule Yayınları'nda atölyede devam ediyoruz. Tabii ciddi okumalarımız var.
Maşallah. Ne kadar güzel.
Yazıyoruz. İnşallah beşinci romanla devam edeceğim.
Hadi hayırlısı. Rabbim yolunuzu açık etsin inşallah.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Ee, çok kısa olmak üzere bir de sizin doğal ürünlerle ilgili bir çalışmalarınız falan vardı. Bir bahçe işleri mi, bağ işleri mi?
Evet.
Çok kısaca da ondan söz eder misiniz?
Tamam. Şimdi tabiat bize zaten kendini o kadar doğal sunuyor ki her şey tabiatın içinde var. E, tabiatta dolaşmayı seviyorum. Yani dağlarla benim aramdaki e, görüşmeme mesafesi bir ay, bir buçuk ayla ancak e, o kadara tahammül edebiliyorum. Benim çocukluktan beri dağlara çıkmak gibi bir şeyim var. Yani e, böyle bir isteğim var. Yani ya ben onu oluşturdum ya da Rabbim beni öyle yarattı. Ya dağlar beni seviyor ya ben dağları seviyorum. Bilemedim onu.
Belki ikisi de birlikte.
Sanırım ikimiz birbirimizi seviyoruz. Yani hem yukarıdan bakmayı seviyorum, hem bir taraftan o dağın üstünde o yokuş tırmanmayı çok seviyorum ve dağın üstünde bitenleri görmek istiyorum. Şimdi bizim Sivas'ın dört tarafında dört tane dağ var. Benim şu an çok yakın ulaşabileceğim.
Beydağı, Köse Dağı, Köse Dağı hepimiz biliriz. Ee, işte e, Kızıldağ e, ve Gürlevik Dağı. Bunlara her gidişimde mutlaka giderim. Gittiğim zaman da bitkisiyle çok derinden ilgilenirim. Yani o kadar yakından ilgilenirim ki tek tek bu bitkiler neye yarıyor? En yakın köydeki kadınlara sorarım. Çiçeklerin isimlerini öğrenmeye çalışırım. Çiçeklerin isimlerini bilmiyorsam, eğer köydeki kadınlar da ona bir isim bulamamışsa hep birlikte hadi buna bir isim koyalım deyip onlara hep birlikte bir karar vererek o bitkiye isim veririz. Kaldı ki baktım ki insanlar da tabiatı isimlendirirken yine tabiattan güç alıyorlar. Mesela kurt ağzı diyor. Mesela e, sığır kuyruğu diyor. Mesela işte e, sığır dili diyor. Yani tabiattan aldığımızı tabiata veriyoruz. Tabii bunları yaparken de bir taraftan bitkisel e, birçok şey e, olabilir. Mesela alıç sirkesi, elma sirkesi, ahlat sirkesi. Bunlar benim için olmazsa olmaz. E, yağlar, e, evimde e, altın otu yağı, e, işte kantaron yağı gibi sürekli bu tarz şeyleri yapıp, kendi elimle yapıp eşime, dostuma her e, gittiğim yere hediye paketim benim.
Bana da bir alıç sirkesi getirdiniz.
Aslında size bir altın otu buketi de getirmeyi şimdi aklıma geldi.
Teşekkür ederim. Evet.
E, mut, geçen yıl şöyle bir şey yaptım.
<laughs>
yüz bukete yakın altın otu buketi yaptırdım ve gittiğim her yere bu, bu sene biraz hızlı davrandım ve bitti.
Oo.
Ama yine var.
Maşallah, maşallah ne kadar güzel.
Evet.
Tebrik ederim.
Çünkü dağlar doluydu. Yani kamyonlarla toplasanız o kadar çoktu Köse Dağ'da ve gerçekten ölmüyor.
Ay maşallah.
Yani Allah var ya, tabiatta o kadar çok semboller koymuş ki. Mesela bir şey, bağ yaprağı. Tabii ata, analarımız, bizim analarımız şifacıydı. Annem sekiz çocuk sahibi bir anne.
Maşallah, subhanallah.
Sürekli doktora götürse, biz bazen düşünüyorum, canım babam diyorum, Allah gani gani rahmet etsin.
Amin.
sekiz tane çocuğu vardı. İki de kendileri on kişi. on kişi iki çift ayakkabı alacak olsa, Sivas çok soğuk bir de, yirmi çift ayakkabı yapıyor. E sürekli doktora taşısa babamın ömrü geçiyor. Zaten düşüyorduk, kalkıyorduk. Kiminin ayağını cam kesiyor, kimi merdivenden yuvarlanıyor. Babam hastaneyle ev arasında mekik dokuyordu. Onun için annem ve köy kadınları öyle bir şifacılar ki, mesela parmağımızda bir iltihaplanma oluyordu. Annem hemen gidip şey kapının önünden bir bağ yaprağı getiriyordu. Akşam yatarken bağ yaprağını sarıyordu, bir bağlıyordu. Sabah kalkıyorduk ya, o iltihabın ucu açılmış ve iltihap yok. Ya da bir tavuğun bacağı kırılıyordu. Hemen bir şeyin içinde hamur karıyordu, unla su. Sonra yerine oturtuyordu. O hamuru güzelce şey yapıp bağlıyordu. Ee, Ve biz aslında alçı yapıyordu.
Ya da bir tavuk zehirlenmesi. Bunların hepsini ben romanlarımda da yazıyorum ki unutulmasın. Biz gittikten sonra bunları gençler bilsinler.
Ne kadar güzel.
Ee, ya da bir böğürtlen yaprağının işte kanadığı zaman kanayan bir yere bastırılıp kapatılması ve bal. Benim annemin en önemli şifa kaynağı baldı. Ne olursa olsun bal, şekerle ekmeği, mayalı ekmeği ağzında çiğneyip anne şeyi de ağzının içinde harmanlıyordu sıvı olarak. Anne sevgisi, şefkati de içinde şişen ve moraran yerimize onu koyuyordu ve gerçekten buna yani sekiz çocuk içinde büyümüş birisi olarak diyebilirim ki o şişiniyordu, morluk deniyordu. Biliyordu kadınlar. Onun için ben de onların ne yaptıklarını tek tek arşivleyerek, bir taraftan da daha da üzerine bir şeyler katarak, başka insanlardan da bunları alarak belki de bir nesilden bir nesile aktarmaya çalışıyorum.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Rabbim yardımcınız olsun inşallah.
Amin.
Peki efendim, sizin e, bu noktaya gelişinizde belli bir duruşa, belli bir anlayışa sahip olmanızda ya da var olan anlayışı pekiştirmenizde ya da bazı şeyleri değiştirmenizde etken olan sözler, davranışlar, hayat mektebinde okuduklarınız, olaylardan derledikleriniz e, neler var diye soracak olsam aklınıza neler gelir acaba?
İnsan toplum içinde var oluyor. Yani doğduğunuz anda ana rahminden bir kucağa geldiğiniz zaman artık siz tek kişi değil, birçok kişi olarak artık hayatınıza devam etmek zorunda kalıyorsunuz. Ve öğrenmeye aslında annenizin dinnisiyle, nefesiyle başlıyorsunuz. Bir nefes, yani bir puf sesi anne kucağına alır. Ondan sonra bir sesle ve annenizin kalbinin sesiyle tanışırsınız. Ondan sonra o hikaye başlar e, ve devam eder. Şimdi tabii ki benim hayatımda da annemle başlayan hikayem, e, kardeşlerim, sekiz çocuklu ailenin ortanca ortalarında olan, hem yukarıdakilerle hem aşağıdakilerle e, sürekli iletişim halinde olan ve gerçekten bir abla ya da abiye karşı nasıl davranılır, bir büyüğe karşı.
Maşallah, maşallah.
Çünkü gerçekten şunu anlayamıyorum, hala çözemedim. Biz sekiz çocuklu bir ailenin içinde yetiştik ve benim babamın iki çift ayakkabısı olurdu. Bir siyah bir kahverengi, çok temiz giyinirdi babam ve imamdı. Fakat ben babamın bir defa bile takımsız dışarı çıktığını görmedim. Yani otuz beş yıl oldu benim babam vefat edeli. Hep çok temiz gömleği olurdu. Hep takım giyerdi ve mutlaka bir düğmesi de kapalı olurdu. Hiçbir zaman o düğmesini açık çarşıda gezdiğini rastlaşırdım mesela ve hep bir gazete olurdu. Hep bir kitap olurdu babamın elinde. Şimdi babam bir kere bize müthiş bir rol model, modeldi eğitim ve öğretim açısından. Fakat annemin de aslında Diliyle söylemediği fakat davranışlarında gördüğüm birçok şeyi şimdi çok daha iyi anlayabiliyorum. Mesela bizim evde gıybet yoktu. Annem gıybet etmezdi. Bunu şimdi görüyorum. İftira. Mesela mahallede ya da köyde bir kişinin üzerine çok gidilmişse ve haksızlık yapılmışsa annem hep onun tarafını tutardı. Yani nerede e, sıkıntıya düşmüş, mazlum varsa, haksızlığa uğramış, iftiraya uğramış birisi varsa, bir de nüfuslu bir aile olduğumuz için annem ona hamilik yapardı.
Mazlum varsa
Yani onu arkasına alırdı ve hiçbir şekilde sanki böyle koruma altına alırdı. Ve herkesin de algısını değiştirirdi. Yani bu bunun yanında duruyorsa bir düşünelim. Hani on iki Kızgın Adam filmi vardır. O film benim için çok önemli filmlerden bir tanesi. Ee, annem de orada belki algıyı değiştiriyordu. Mesela annemin yaptığı bir şey. Babam vefat etmiş. Çok genç vefat etti. elli yaşında vefat etti. elli elli bir yaşında. Annem kırk üç yaşında sekiz çocuk böyle şey gibi patates kırı derler. Hani böyle daha olgun, daha olmamış küçük irili ufaklı patates kırı gibi etrafta çocukları serpilmiş. Fakat ağlamış, sızlanmış. Biz köydeydik, o ilçedeydi ve babamın ölümünü biz daha sonra e, duyduk. Ve geldiğimiz zaman babamı götürmüşlerdi. Biz görmedik babamı doğru dürüst. E, babam gittikten sonra annemin şu sözünü hiçbir zaman unutmuyorum ve bu çok çok önemli bir şey. Bir anne olarak bundan o kadar çok şey öğrendim ki. E, gözleri kapanmış, ağlamış. En büyük ablama gözüyle işaret etti. Herkesi yatak odasında, gardırobun olduğu odaya topladı. Dedi ki bize, şu dolaptaki en parlak elbiselerinizi giyin. Hani ablam itiraz etti. Olmaz anne, babam öldü. Bak daha toprağa konmadı. Kızım dedi, işimi zorlaştırmayın. Siz hem bir imam kızısınız hem de altı tane kız çocuğu var. Ben altı tane kız çocuğunun dedi. Şimdi herkes dedi bugünden bugün ne giydiyseniz onu da kabul edecekler dedi. Onun için bugün en parlakları giyin ki yarın dedi bunları giydiğiniz zaman babaları öldü de şimdi bunları giyiyorlar demesinler dedi.
çok ilginç.
Çok ilginç, evet.
Ne kadar üst düzey bir anlayış.
Çok.
Gerçekten.
Ve biz, ben hiç unutmuyorum, e, turkuaz, yeşilli e, tafta böyle parlak bir elbisem vardı, takım. Onu giydim, giydirdi ve diğer ablalarıma da giydirdi. Herkes böyle düğün gibi ortalıklarda dolaşıyoruz ve ben onun ne kadar zekice bir şey olduğunu şimdi çok iyi anlayabiliyorum annemden öğrendiklerim.
Kesinlikle.
Bunlar yani e, ailem bir mektepti aslında, büyüğüyle küçüğüyle. Ablam bir şair gibiydi ortalıkta, sabah çay koyar. E, işte çaycı getir ilaç kokulu çaydan diyerek biz Necip Fazıl'ın şiirlerini anne, ablamın dilinden öğrendik. Babam münazaralar yapar, komünizm ve şeriatı tartıştırırdı evde mesela.
Ne kadar güzelmiş.
Evet. Ve ben bunu her yerde anlatıyorum. Yani Bir imam şeriat ve komünizmi münazara konusu yapıyor ve babamın şöyle bir şartı vardı. Derdi ki münazara ya da bu tarz programlar ya da bir ders ortamıysa herkes bu odada olacak. Kuzinemiz burada yanardı, mavi çinko demliğimiz. O benim için çok huzurdur belki. Maviyi sevişim biraz da çinko demli, demliğe uzanır. Çünkü o huzurdu. O suyun cızırdaması, o suyun buharının çıkması. İşte o çünkü ailenin sıcaklığını veriyordu sobayla birlikte. Ve annem patates atardı böyle. İşte babam ortaya oturur, ablam, abim, biz küçüktük. Onlar bir tartışırlar böyle. Biz de merakla dinlerdik. Ve ben o gün hiç unutmuyorum. Komünizmi anlayamadığım için çok canım sıkılmıştı. İlkokul ikiye gidiyorum. Yaşım yedi. Ve böyle bir ortamda büyümeme rağmen e, okulu bırakmıştım ama.
Evet. Buradan şunu görüyoruz, bununla toparlayalım. Siz okuyan, düşünen, fikir üreten ve e, fikir hayatını, konuşmayı, münazarayı, tetkik etmeyi önemseyen bir ailede doğmuşsunuz. Sizin ailede böyle bir sanata yatkın bir taraf var. Şiir, roman, edebiyat. Ve sizin seslere, suya, e, bitkilere bu kadar yoğun bakışınız, ben de çok severim ama hiçbir zaman sizdeki bir dikkat bende olmadı mesela. Bu da sizin e, Allah vergisi doğuştan belki <clears throat> genetik aktarımlarla kim bilir e, kimlerden neler taşıyoruz her birimiz. Sizde var olan bu güzellikleri bir romancı, bir yazar olarak ortaya koymanıza vesile olmuş. Aynı zamanda ben e, sizi yıllardır tanıyorum. E, çok samimi, çok candan, hiçbir zaman kompleksi olmayan halkın içinden e, sadece üretmekle, değer üretmekle ve değerli kalmaya çalışmakla uğraşan bir hanımefendisiniz. Ben sizi tebrik ediyorum.
Ben teşekkür
Nice güzelliklerin kaynağı olun e, ve İnşallah romanlarınızda ailenizden gördüklerinizi ya da daha sonra edindiklerinizi romana yedirerek topluma verirsiniz. Roman aynı zamanda duyguları da harekete geçirdiği, hayal gücünü e, diğer düz nesir yazılara göre daha çok çağrışımlarla insana öğrettiği için çok kıymetli bir e, edebi eser. E, nice değerleri yaşamanız ve yaşatması, yaşanması için de yazmanız duasıyla.
ederim. Amin. Allah razı olsun.
E, aslında çok değerli Şule'cim, size soracağım çok soru var ama e, zamanımız bittiği için ben burada bir nokta koyuyorum.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, nice güzelliklerin kaynağı olun inşallah.
İnşallah.
Nice güzel eserlerle toplumu aydınlatmaya, bilgi, bilgilendirmeye ve e, içinizdeki güzellikleri yansıtmaya devam edin.
Allah razı olsun. İnşallah diyelim.
Allah sizden de razı olsun. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah diyelim. En güzel duamız bu olsun.
Efendim, Ee, her insanımızın hayatında bize iyi gelen, bizde daha iyi insan olma isteği uyandıran nice güzellikler var. Hayatımızın içinde de illa böyle bir mikrofonun, bir kameranın karşısında olması gerekmiyor. Siz de kendi içinizdeki ve çevrenizdekileri, çevrenizde bulunanların güzelliklerini, değerlerini keşfederek tarihe not düşün. Kendi hayatınızı güzelleştirin inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum efendim. Başka bir hayat mektebinde tekrar sizlerle buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.